Anasının evine gitti. Kolay kolay dönmez o. Allah! Oh, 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 oh.
Hadi bakalım.
Hadi babacığım.
Abla yanımda otur lütfen.
Tamam tatlım.
Şevket, çağır Ferhundeleri de.
Hadi sofra hazır.
Hadi Gülşen.
Sen de. Kalk biraz, iyi olur.
Hiç halim yok Şevket.
Hep birlikte oturalım işte.
Sabahlığın nerede?
Dolapta asılı. Tamam çıkın siz, ben gelirim.
Hayriye teyze, yine donatmışsın sofrayı maşallah.
<laughs> Yok ayol. Doğru düzgün bir şey yok. Sulu köfte. Seversin inşallah.
Bayılırım.
Ferhunde Hanım geliyor mu?
Geliyor.
Aman maşallah maşallah. Gel yavrum.
Ben buraya oturdum ama.
Otur otur. Ferhunde ablanın yeri orası.
Hı.
Kusura bakmayın, bu halde sofraya oturmak istemezdim ama.
Olur mu öyle şey? Lütfen. İyi gördüm sizi. Yarın öbür gün hiçbir şeyiniz kalmayacak inşallah.
Pembe mantoyla karşılaşmışsınız bugün.
Ya çok tuhaf oldu. Efsane sürüyor. Manto hala birilerinin sırtında.
Aman bizden uzak olsun da aman kızım.
Merhaba.
Hoş geldin.
Erken gelmişsin. Yoksa ben mi geciktim? Evet. Yağmur nerede?
Annemlere bıraktım onu.
Aa, neden? Niye bana söylemedin?
Konuşmak istiyorum. Daha fazla direnmek mantıksız artık. Çabaladıkça daha derine batıyoruz. Ev arkadaşı bile değiliz. Sadece Yağmur'un annesi babası olarak kaldık.
Boşanmak istiyorum Oya.
Ben Yağmur'u alayım. Senin annendeydi değil mi?
Oya?
Ferhundeciğim, ver evladım tabağını, sevmedin sen onu. Başka bir şey koyayım.
Teşekkür ederim, istemiyorum.
Ama hiçbir şey yemedin kızım, olmaz.
Israr etme Hayriye. Masaya oturduğuna pişman etme kızcağızı.
Ay ne yapayım? Onlar yemediği zaman içime sinmiyor.
Tahsin abi hiç İstanbul'a taşınmayı düşünmüyor mu abla?
Hakikaten ya. Taşınsanız İstanbul'a ne güzel olur. Sık sık gelip gidersiniz.
Geliyoruz işte. Uzak değil, 1,5 saat. Hem artık düzenlerini kurmuşlar. Zor, çok zor.
Leyla, şuradan bir pencere aç yavrum. Ferhunde ablan sıkıldı.
Ferhunde.
Canım, odaya gidelim mi?
Yapmayın ya. Bana sahte davranmayın. Aklınızdan geçenleri biliyorum. Aslında hepiniz bana kızıyorsunuz. Hak ettin diyorsunuz.
Kızım.
Cenaze sonrası kurulan sofralara benziyor bu sofra.
Tövbe estağfurullah.
Herkes cenaze için oradadır ama hep başka şeyler konuşulur. Ben buradayım. Hepinizin nefret ettiği Ferhunde başınıza bir bela daha açtı. Söyleyin rahatlayın. Söyleyin o olsun deyin, ben de rahatlayayım. Ben de.
Ferhunde, gel içeri.
Şevket. Otur lütfen yerine.
Kimsenin konuşmaya cesareti yok. Böylesiniz işte. Böylesiniz.
Ferhunde Hanım.
Bu sofraya ne kadar önem verdiğimi biliyorsunuz. Her birinizi tek tek bu masanın etrafında görmek istediğimi. Bu sofra ailemiz. Birbirimizin gözüne bakmak zorunda olduğumuz yer. Bu sofrada her şey cesaretle konuşuldu biliyorsunuz. Bundan sonra da konuşulacak. Zaman zaman güldük bu sofrada. Kahkahalar attık. Sonra eksilen sandalyelere birlikte üzüldük. Gün geldi hep birlikte ağladık. Ne kadar duymak isteseniz de size hak ettin demeyeceğiz.
See, I was 15 when I got my first pair of heels. My mama gave them to me, said, baby, here's the deal. Be careful how you use them, 'cause they lethal with them jeans. They pick it up and make your silhouette look mean.
Buyurun, afiyet olsun.
See, I rock 'em even when I'm in my short shorts.
Teşekkür ederim.
Thigh high stiletto boots, feeling boss.
Boys, stepping out with the girls, rocking them open
Ümit.
Hı.
Ya pansiyondan ayrılmak istiyorum. Yarın hesabı kapatacağım.
Niye?
Öyle işte. Abuk sabuk bir yer. Rahatsız oldum insanlardan.
Bize gel. Başka bir yer bulana kadar bende kalırsın.
Sağ ol vallahi olabilir. Kız arkadaşın ne der?
Tanıyor seni, sorun değil. Zaten bizim ev istasyon gibidir. Kaç kişi kaldı bugüne kadar?
Çok sağ ol. Şey diyeceğim. Bana biraz borç verebilir misin? Ya arsız diyorsun biliyorum. Ev buldu şimdi para istiyor. Ama ödeyeceğim söz.
Bu haftadan ne kaldıysa veririm. Yalnız başka param yok.
Tamam. Bende de biraz var, üstünü tamamlarım.
Tamam. Biraz rahatlasın şurası, hallederiz.
Sağ ol, çok teşekkürler.
Necla. İstersen bu geceden gel. Madem rahatsızsın durma daha fazla orada.
Yok, yarın çıkacağım dedim. Şimdi ayıp olur. Nasıl olsa bu gecenin parasını alırlar. Gündüz gelirim.
Olur.
See, I like to strut my stuff, kinda like them top models. My high heels got them boys sending over bottles. They loving how them products make my legs.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.